Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Biz bugün okuldan gelen çocuklarımızı, Gazze'li anneler ise çocuklarına verecek bir lokma ekmeği bekliyor. Gazze'de her beş kadının dördü aile bireylerinden en az birinin üst üste iki öğün yemediğini ifade ediyor. Çocuklar annelerinin gözü önünde eriyor. Biz anneler olarak yine de İsrail'e bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Ateşkes için bir umut bekliyoruz, bir adım bekliyoruz. İsrailli yetkililere soruyorum. Vaat edilmiş topraklar hedefinizi hayattan kopardığınız annelerin ve çocukların bedenleri üzerinde mi inşa edeceksiniz? Bizler bugün AK Parti Şırnak İl Kadın Kolları Başkanlığı teşkilatlarımız ve kadın milletvekilleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri olarak buradayız. Şu anda seksen bir ilde AK Partili kadınlar Gazze'li anneler için dimdik ayaktayız. Er ya da geç kazanacak. Anneler bitmeden bu direniş bitmez. Ve kalbi Gazze'li anneler için çarpan kadınlar olarak haykırıyoruz. Bu zulüm daha ne kadar sürecek? Yeter artık İsrail. Kanlı ellerini sivillerin, annelerin ve çocukların üzerinden çek.
İsrail hesap verecek.